Hemen bir sorumuz daha var. Buyursunlar telefondan. Evet, alo diyelim.
Alo.
Efendim buyurunuz, hayırlı sabahlar diliyorum.
Hayırlı sabahlar hocam. Allah razı olsun. Benim size bir sorum olacaktı.
Tabii Balıkesir'e bir selam edelim mi?
Biz
İster misin?
isterim tabii ki.
Tabii senin şimdi bir sürü dostların var. Biz Balıkesir'imizi de ayrı çok güzel, ülkemizin güzide bir şehri seviyoruz.
Sağ olun.
Tüm Balıkesirlilere, tüm kardeşlerimize selam ediyoruz. Balıkesir denince senin aklına ne geliyor ama benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Gönenli Mehmet Efendi diye duydun mu?
Evet.
Sultanahmet'in imamlığını yapmış.
Ben kendim asıl Gönenliyim ama Manyas'ta evliyim.
Evet. Sevildiğin yerdesin. Gurbette sayılmazsın.
Evet.
Allah'ım mutlu eylesin kardeşim. Mehmet Efendi'yi de rahmetle analım hocamızı. Hocamız fakirin, fukaranın, bugün ikramdan bahsedeceğiz.
Amin.
Talebelerin annesi babası olmuştur. O zamanki zor şartlarda bütün zenginler Mehmet Efendi aracılığıyla, hocamız aracılığıyla talebelere Peygamberimizin Suffa Vakfı'ndaki, Suffa'daki sahabesine ikramı gibi ikram eden, tam Peygamberimizin yolundan güvenilirliğiyle, hocalığıyla, alimliğiyle, edebiyle baş tacımız. Onun gibi olanlara ve bütün ölmüşler hocalarımıza Allah'ım rahmet eylesin. Buyurun efendim.
Amin. Amin. Hocam ben 40 yıllık evliyim. Ama eşim, severek evlendik.
Maşallah.
Eşim alkol alıyor. Ben de hiç istemiyorum tabii ki. Tartışmalar çıkıyor. Ben eşime dedim eğer bana bir zararı yok. Dövmesi işte öyle kötü bir şeyleri yok. Çok şükür Allah'ıma ama istemiyorum almasını. Ben de ona eğer bir kere daha alırsan ben de seni boşayacağım, ayrılacağım dedim. Yemin ettim ve yeminim şöyle, Allah şahidim olsun dedim. Tekrarladı bu, yapmayacağım dedi ama tekrarladı. Ben ne yapmam gerekiyor? Hani boşanmam mı gerekiyor? Oruç mu tutmam? Kefalet nedir? Çok çok üzülüyorum.
Evet, çok zorlanma, hem cevabını verelim hem sana mutlu olacağın ipuçlarını vereyim. İster misin?
Çok isterim. Çok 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 zor bağlandım size.
Evet. <laughs> Allah razı olsun. Gönül bağımıza kimse mani değil. Telefon bağında senin kızımız var. Orada ilgileniyor. Allah razı olsun. Yoğun bir talep var. Bu sizlerin gönlünde olduğumuzu, programın Allah'ın sevgisiyle gönüllere düştüğünün alameti.
Evet.
Beyinize çok selam ediyorum, hürmet ediyorum. İçkisini sevmiyoruz, kendisini çok çok seviyoruz.
Ama çok iyi bir insan. O kadar cömert, yardımsever ama alkolümüz var işte.
İşte bağımlılık diye bir şey var yenge hanım. 40 yıllık bir evlilik nasıl uyum içerisinde etle tırnak gibi nüfuz ediyorsa, Haramın ilk yapılanı en büyüğü değildir ama ilk başlangıç açısından çok büyük günahtır. İlk defa sigara içmek, ilk defa bir kadeh içki içmek, ilk defa Allah korusun zina yapmak kapıyı açandır. Aslında dinimiz ve eğitim insanın günaha düşmemesi için öncelik verir. Düşenden sonraki tedavisi daha zordur kıymetli kardeşim. Anlıyorsun değil mi söylemek istediğimi? Onun için eğitim çok önemli. Çocuklarımız zararlı bir alışkanlığa alışmadan önce yapılan terbiye kolaydır. Alıştıktan sonra onu o bataklıktan çıkartmak zordur. Uzun süre kullanan ise uyum içerisinde olur, bağımlılık olur. İmani, itikadi konular da öyledir. Bu derin bir konu. Ayrıca biz bu beyefendiye uyumlu konuşacağız. Ilımlı yaklaşacağız. Yani seni seviyorum, içkini sevmiyorum çünkü sana zarar veriyor. Ben içkinin hem Allah'a karşı bir isyan, hem de kendi emanet edilmiş bedenine karşı büyük günah, hem de evliliğimize ve mutluluğumuza zarar verdiği için istemiyorum. İçki içeceksin ama nerede içeceksin? Sevgili kocacığım, cennette seni serhoş etmeyen cennet şarabını içeceksin. Ondan bir damla içince dünyanın bütün derdinden, tasasından kurtulacaksın. Bunlar çok önemli. Sevgiyle, ilgiyle konuşurken sert konuşursak zaten genel manada kötü alışkanlıklar kıymetli kardeşim, inanın insanların değer görmek için yaptığı şeylerdir. İlgisiz kalmış çocuk, ilgisiz kalmış insan daha tehlikelidir. Ona karşı daha değer verelim, daha ilgi gösterelim. Ben gösterdiğinizden eminim. Dozajını artıralım. Utanacak sizin iyiliğinizden. Çünkü Kur'an'ın parolası net. İdfa billeti hiye ehsen. İyiliği, iyiliği, iyiliği. Ne konusunda? Kötülüğü def etmede. Ateşe karşı benzinle değil, su ile gidilir. Dua edeceğiz. Sen böyle bir söz verdiysen, konuştuysan, değerli kardeşlerim, Hanefi mezhebindeki bir kadının nikahının bozulması için nikah esnasında şahitler huzurunda bir talak istemesi gibi derin mevzular vardır. Siz yemininizden dolayı 3 gün oruç tutun ya da 10 fakiri ikramda bulunun, doyurun. Rabbim affeylesin. Sözümüze dikkat edelim, dua edelim. Allah nefretini versin. Allah yoluna çevirsin. İçkiden, günahlardan kocanızı ve kocanız gibi olan tüm aziz dinleyicilerimin, kardeşlerimizin yakınlarını, dostlarımızı, Müslüman kardeşlerimizi bu haramdan muhafaza eylesin.
Konuya geçelim hocam.
Evet sevgili kardeşlerim, bugün dedik ki konumuz ikram etmek. İkram etmek nedir? Sadece ve sadece lokmayı paylaşmak mıdır? İkram nereye kadar uzanır? Kur'an-ı Kerim'in ilk geldiği ayetler neydi? İkra bismi rabbikellezî halak diye başlayan. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. İkra ve rabbukel ekram diyor hemen arkasından. İnsanı oku ve rabbukel ekram. En büyük ikram sahibi olan Rabbinin adıyla oku. Ekram, Allah'ın sıfatı el-ekram deriz. İkramında sonsuz, sınırsız, eşsiz ve benzersiz demektir. Tüm cömertlerin, ikram edenlerin ikramı Allah'ın el-ekram sıfatından bir tecellidir sevgili kardeşlerim. Pekala hocam, Allah'ın ikramında ne var? Allah Teala ikram ederken İkra ve rabbukel ekram ellezî alleme bil kalem diyor. Allahu Ekber. Biz ikram edilince ekmek su anlıyoruz değil mi? Hayır, burada en büyük ikramım benim kalemle yazmayı öğrettim diyor. Kalemle yazmayı, şu kalemi tutmak, şu yazıyı yazmak Allah'ın en büyük ikramı. İmanımız,